Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda sevgili Ali Kerim Öner. Maç boyunca sizlerle olacağız. Saitama Stadından hepinize merhabalar.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk 11'lerini getiriyor ekrana.
Beşiktaş'ın kadrosu. 3 numara İsmail Köybaşı, 28 numara Fabian Ernst.
Mücadele başladı. Ve Quaresma ve Fernandez, Veli Kavlak, Simao, İsmail, Ernst. Topla buluşan Fernandez. Veli Kavlak. Klas paslar. Çekti topu kaleye baktı. Quaresma. Çift yumruk kaleci.
Harika iki hareket. Müthiş, güzel bir şut ve olağanüstü bir kurtarış izledik. Mutlak golü çıkarttı kaleci.
Bu nasıl bir sürat? Harika gidiyor. Kimse durduramadı. Yokladı kaleyi. Tekrar vurdu ama dışarıda.
Tabii Allah var. Çok çaba sarf ediyorlar. Sürekli gol arıyorlar. Ancak final vuruşları gerçekten kötü. Senin tabirinle organize ataklar ama organize şutlar.
Bir şans daha harcadılar.
İyice yüklendiler ama bu ataklardan bir sonuç almaları lazım artık. Her şey doğru. Son vuruşlar bir türlü gol getirmedi.
Ozan İpek. Ndiaye. Ricardo Quaresma. Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda sevgili Ali Kerim Öner. Maç boyunca sizlerle olacağız. Saitama Stadından hepinize merhabalar.
Evet, merhaba öncelikle herkese. Tribünlerin coşkusu eminim izleyicilerimize kadar ulaşıyordur. Güzel bir maç olmasını umuyoruz.
Maç başladı. Başlar başlamaz statta müthiş bir tezahürat, müthiş bir uğultu. İki takıma da başarılar. Kaleye bakış attı. Kaleyi düşünebilir.
Oh, that was such a good chance.
Oradan şut gelebilir. Bir şut.
But just how wasteful was that?
Şutu kaleci kurtardı.
Savunma kaleciye dua etsin.
Yerinde bir müdahale, geçmedi pas. Giray. Coleman. Çeluska. Coleman. Lovaçki. Giray. Marekçe. Zokora. Paulo Henrique. Henrique. Nefis bir kurtarış.
Kaleci müthiş gerçekten.
Okay, they've missed a couple of chances so far, but you can take nothing away from their spirit and desire. They look as though they want it more.
Şut ve gol oldu. Gol, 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 gol. Paulo. Alanzinho. Müthiş bir depar attı. Tek başına gidiyor. Çok süratli bir oyuncu. Şut isabet etmiyor kaleye.
Tribünleri coşturan, şık hareketlerle taraftarı ateşleyen bir oyuncu. Bir de gol olsaydı tribünler yanardı kesin.
Well, this has been an aggressive attacking start from them. They've been very much on the front foot, and if they maintain this pressure, it's looking very good for them.
Ortası kale sahasına. Orta hedefe gidemiyor. Savunma başarılı. Alanzinho. Kanattan atak başlıyor. Şut pozisyonu. Alanzinho. Top herkesi aşıyor.
Defansın arasından harika vurdu bence.
Dede. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Alanzinho. Halil. Enfes bir dribling yaptı. Şut. Gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Skor 3-0.
He showed some lovely technique to see that through, and there was an excellent composure about it too.
Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar. Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Hakan, Andre Moritz. Şimdi açtı orta içeri. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Bangura. Pas başarılı değil. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar. Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Merhaba herkese. İnanılmaz bir atmosfer var statta.
Evet değerli izleyiciler.
Ha, bu arada hakem dörtlüsüne dikkat çekmek isterim. Özellikle yan hakemler müthiş. Son dönemde özellikle yakaladıkları ofsaytlar çok önemliydi. Hiç kaçırmıyorlar.
Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda sevgili Ali Kerim Öner. Maç boyunca sizlerle olacağız. Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar. Top da süratli. Golü kokladı ama sonuç çıkmıyor.
Well, he's done what's required of him there by hitting the target, but the keeper was in a very good starting position and dealt with it comfortably.
Kötü pas kestiler. Kavara. Harika pas, offside yok. Batuhan şut dışarıda.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum. Mutlak golü kaçırdı.
Well, they may be a bit annoyed that they've missed a couple in the early stages, but credit to them for such a Bold and adventurous start.
Veysel. Hala gidiyor. Çok uzun bir depar attı topa. Şut. Kaleciyi geçmedi. Başarılı bir kurtarış kaleciden.
Kaleci müthiş gerçekten.
Well, you've had a few attempts already in this game, augurs well for what's to come. It's been a very bright start for them.
Dede. Şut pozisyonunda. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Erkan. Nadarevic. Veysel. Angelo. Sezgin. Veysel. Hızlı çıktılar kendi sahalarından. Batuhan. Baktı kaleye. Şut. Gol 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 gol. Erken gelen gol tribünlerde de müthiş bir sevinç yarattı. Harika bir koşu, müthiş bir top kontrolü ve enfes bir vuruş eşittir gol.
I'm just so glad he was able to find the finish then, because the dribble was exceptional. Footwork and balance, all brilliant. Terrific goal.
Saitama Stadından hepinize merhabalar. Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Merhaba herkese. İnanılmaz bir atmosfer var statta.
Geldi, mücadele başladı. Adem. Geçmiyor pas. Pas olmadı. Selim. Banse. Adem. Dominguez. Nihayet Frank.
Attempts, they are the better side.
Banse. Ve gol, gol, gol! Klasını, tekniğini konuşturdu adeta. Ders olarak izletilecek bir gol. Erken gelen gol tribünlerde de müthiş bir sevinç yarattı. Nefis bir top kontrolü belki de golün anahtarı oldu.
I'm just so glad he was able to find the finish then, because the dribble was exceptional. The footwork and balance, all brilliant. Terrific goal.
Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda sevgili Ali Kerim Öner. Maç boyunca sizlerle olacağız. Saitama Stadından hepinize merhabalar.
Sesimizin ulaştığı herkese merhabalar. Evet, her zaman olduğu gibi yerimizi aldık bakalım.
Topu da bırakmadı, koşmayı da rüzgar gibi ediyor. Bir şut! Şut isabetsiz ve kaleyi bulmadı.
Attı şutu. Şutu gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Oo, offside. Gol sevinci yarım kaldı. Şut atılmadan önce yan hakem bayrağını kaldırmıştı ve şut gol olarak değer kazanmıyor. Hakemin offside kararı tartışmaya açık değil, net bir offside.
Yardımcı kaldırmıştı bayrağı aslında ama hakem geç gördü.
Ndiaye. Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Hala bırakmadı topu. Şut pozisyonunda. Attı şutu. Şutu gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Evet, 1-0. Şimşek gibi başladılar maça. Nefis bir top kontrolü belki de golün anahtarı oldu.
Wonderful stuff. It was all about quick thinking and using quicker feet to answer that trajectory that the player got through.